Heykeli dikilmemeli miydi? Mesela cidden bunu merak ettim hakikaten.
Niye dikilsin abi? Hayır, dikilmeli veya dikilmemeliden ben farklı bir dikilsin veya dikilmesin. Beni hiç ilgilendirmiyor açık söyleyeyim. Hiç beni bağlamıyor yani ama ben sana bir şey söyleyeyim. Niye Alex'in heykeli dikilsin abi?
İstiyorlar hep dikmek.
Nedir yani? Heykel dikmek nedir? Heykel koymak nedir ya? Ben olsam ülke olarak karşı çıkarım buna bir defa. Nedir abi? Nereye dikildi bu Kadıköy'e mi? Nereye yaptılar bunu?
Tabii Yoğurtçu Parkı'na. Hani mesela kulübün içine...
E nedir abi? Yoğurtçu Parkı'nda Alex'in heykelinin ne işi var ya? Ben onu merak ediyorum mesela yani.
Ya sevdikleri futbolcu yapıyor heykelini koyuyorlar.
Ama bir dakika ama bak doğru söylüyor. Şimdi mesela Fenerbahçe tesisine, stadına dikmiyorsun.
Evet.
Kadıköy meydanına dikiyorsun.
Ne?
Ama ya dikmesine de bir şey olmaz. Dikince de bir şey dememek lazım yani. Onlar da dikmemiş, onlar da dikmiş yani.
Ya abi bak diksin beni hiç, ben hiç bağlamıyor ben sana söyleyeyim bu konu ama şunu söyleyeyim sana. Abi futbolcunun heykelini dikmek nedir abi? Onu anlamadım ben yani. Nedir yani?
E seviyorlar Alex abi orada.
Seviyorsa kendi, kendi tesisinin içine koysun abi heykelini çok seviyorsa.
Hayır ama bak. Onu diyorum. Bence de orada abi. Bak bu toplum olayı. Abi sen kulüp bu ya.
Öyle değil mi abi sen bu?
Bu Türkiye'nin şeyi. Ben belki orada adam karşıda oturan Beşiktaşlı, Fenerli, belki Galatasaraylı.
Yoğurtçu Parkı Fenerbahçe'nin parkı değil
Ya Kadıköy,
He?
ki abi.
Kadıköy Belediyesi Başkanı zaten,
Bugün Beşiktaş Parkı Beşiktaş'ın parkı mı Allah'ını seversen?
Aynen abi. Bugün
Oraya Fenerbahçeli, Galatasaraylısı veya Bursalısı, Eskişehirlisi gitmiyor mu yani o?
ama Kadıköy Belediye Başkanı Fenerbahçe zaten seviyor.
Sen Alex Fenerbahçe'nin sembol şeyi, efsane, ne efsanesi ya?
Acı bir şey.
Şampiyonlar Ligi mi kazandı Fenerbahçe? Hangi efsane? Neyi kazandı abi Alex? U E F A'yı mı kazandı?
ya da Total'le kaç şampiyonluğu.
Şu acı bir şey. Koca Kadıköy'de kimsenin heykeli yok, Alex'in heykeli.
Şeyle Dünya Şampiyonluğunu mu kazandı Brezilya'yla? Gözünü seveyim ya.
Bu acı bir şey yani.
İşte onu söylemeye çalışıyorum.
Hayır, öyle söylersen başka.
Ya benim dediğim de o
Yani
Ya ben bir
zaten abi.
Kadıköy'den kimler gelmiş geçmiş?
de e, Göktuğ bak ben Alex düşmanı falan değilim ha. Çok yetenekli, benim çok sevdiğim bir oyuncu ama yani bu nedir abi?
Yok canım, onu kimse öyle bir şey söyleyemez zaten.
Onun heykelini dik, bunun heykelini dik. Ben bir defa devlet olarak buna bir defa hükümetin karşı çıkması lazım ya buna. Diktirmemesi lazım öyle bir şey.
Bak kamuya ait yere insanlar kafasına göre heykel dikemez demiş bir seyircimiz.
Aynen öyle abi.
Ben de.
Dikemezsin abi sen kamuya. Sen gidip yolun ortasına, parkın göbeğine onun bunun heykelini dikemezsin abi. Dikemezsin. Alex'in de dikemezsin, benim de dikemezsin. Öbürünü de dikemezsin. Ben, bence dikemezsin yani. Ben öyle bakıyorum, bilmiyorum. O zaman herkesin heykelini yap bir yere dik abi o zaman.
Ya şu açıdan bakarsan doğru. Yani
Yok bence de doğru.
Yani ne? Ben üç tane şampiyonluk alacaksın, heykelini dikecekler. Üç tane gol atacaksın, oraya heykelini dik. Öyle bir şey yok abi futbolda.
Ay, bak çok güzel bir.
Kendi tesisinin içine dik abi, ben ona karşı değilim.
Aynen bravo.
Kendi tesisinin içine ne yapmak istiyorsan yap, hiç sorun değil ama sen halkın, toplumun olduğu yere böyle bir heykel yapamazsın bence.
Tabii topluma mal olmuş insanların.
Buna izin vermemesi lazım yani.
Bir de çok güzel bir soru gelmiş seyircimizden. Bugün aynısını ben düşündüm. Farz etti hani veda konuşması gibi diyorlar ya genelde hep yorumlar.
Evet.
Alex Ocak'ta gitti ve ben hani sen olmaz diyorsun ya, geldi Galatasaray'a.
heykeli, heykeli yıkarlar abi, ne olacak? Veya sarı kırmızı forma geçirirler işte. Ne olur abi, Türkiye burası yani.
Komedi, film yani şey, sitcom bence. Tam bir komedi.
Valla yani öyle gözüküyor. Hakikaten burada Alex bana göre de çok değerli. Yani müthiş futbolcu, tartışmasız.
Ya konunun Alex'le bilgisi yok abi.
Ha, aynen Alex konusu değil bu dediğin. X, Sergen Yalçın da heykeli X'te bugün aynı konu konuşacağız.
Konunun Alex'le bilgisi yok. Benim de heykelim dikilse aynı şeyi söyleyeceğim ya, fark etmez yani.
Aynen abi bravo.
Nedir yani bu?
Yüzde yüz katılıyorum ben. Çok